Merhaba arkadaşlar, bugün mercimek çorbası yapımında beraberiz. Öncelikle tencereye bir kaşık tereyağı, bir kaşık zeytinyağı ilave ederek başlıyoruz. Yağlar eridiğinde bir küçük yemeklik doğranmış soğanı ilave ediyoruz ve hafiften soğanı kavuruyoruz. Soğanları 2 dakika kadar yağda pembeleştikten sonra küp küp doğranmış patateslerimizi ekliyoruz. Hafifçe sudan geçirdiğimiz 2 bardak mercimeği ilave edip hepsini beraber karıştırıyoruz. Sonrasında üzerine 7 bardak su ilave ediyoruz. Suyu fazla sever çünkü. Üzerine 2 tutam tuz, 2 tutam karabiber ilave ederek güzelce karıştıralım. 25-30 dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi robottan geçireceğiz. Daha sonra süzgeçten geçirelim. Tekrardan tencere içine alıyoruz çünkü kıvamı koyu. İçine bir bardak sıcak su ilave ediyoruz. Kıvamı ayarlıyoruz. Kaynatıyoruz. Üstüne sos hazırlıyoruz. Bir kaşık tereyağı aldık, eritiyoruz. Eriyince üzerine kırmızı biber ilave ediyoruz. Çorbanın üstüne gezdirdik ve hazır, afiyet olsun.